Herkese merhabalar. SOLIDWORKS 2024 yenilik videomuza hoş geldiniz. Parça ve unsur kısmında dördüncü özelliğimiz akıllı ölçümlendirme komutuna ve delik sihirbazına geldi. Önceki sürümlerde herhangi bir çizgiye uzunluk vermek için akıllı ölçümlendirme komutuna girmemiz gerekiyordu. SOLIDWORKS 2024 ile birlikte artık bunu yapmamıza gerek yok. Gereken tek şey çizgimize bir kere tıklamak ve ölçümlendirme hemen karşımıza gelecektir. Bunun için bir çizgiye tıklayıp çizim boyutunu ön izle seçeneğini aktif etmemiz yeterlidir. Aynı özelliği birbiri arasında açı vermek istediğimiz iki çizgiye kontrol ile çizgilere birer kez tıkladığımızda da yapabiliyoruz. Videonun başında SOLIDWORKS 2024'de delik sihirbazında da yeni bir özelliğin geldiğini söylemiştim. Yeni gelen iki boyutlu çizimi seç seçeneğiyle çizdiğimiz geometrinin köşe noktalarının ve orta noktalarının üzerine örnek geometri oluştur diyerek geometri oluşturabiliyoruz. Bu bize zaman konusunda ve seçim yapma konusunda oldukça kolaylık sağlıyor. Ayrıca istediğimiz deliği de yukarıdaki Instant to Skip seçeneğiyle çok kolay bir şekilde silebiliyoruz. Komutu sildiğimiz zaman ise karşımıza orijinal delik taslağını koru şeklinde bir seçenek çıkıyor. Burada istersek bu taslağı silebiliyoruz ya da koruyabiliyoruz.